Neredeyiz? Manisa'nın Salihli ilçesine bağlı Taytan Mahallesi'ndeyiz. Burası bizim saya kümesimiz. Tabii biz e, Manisa ve İzmirliler olarak saya diyoruz ama Türkiye genelinde bu kuşa kelebek diyorlar. Kelebek kümesindeyiz. Yaklaşık iki senedir burada kuş uçuruyoruz. İki senedir amcam hizmet ediyor. Bu kuşlar kostüm kuşu değildir. Daha öncesinde uçurduğumuz, izlediğimiz kuşların yavruları, onların soyları, onların devamları. Şöyle arada gevişhane dediğimiz kırmızı modelde yavrular da alıyoruz. Şöyle mavi tonlarında var. Bir ara kuş sayısı bayağı bir artmıştı, yüze yakındı. Sonrasında bir hastalık geldi. Hastalıkla bayağı bir kayıp verdik. Sonra tekrardan üremeye başladı. Şöyle açık bir alan etrafımızda kuşların konabileceği herhangi bir yüksek bina da yok. Şu karşısı görünen Salihli ilçesi. Bu mahalle Taytan Mahallesi. Sol kümeste sayalarımız var. Kelebeklerimiz yani. Sağ tarafta hünkârlarımız var. Burada da bir çift baskamız var diye biliyorum. İstanbul'da baska, İzmir'de bango diye tabir edilen kuşlar. Tabi bu yöresel farklılıklardan dolayı yumurtaları kırılmış. Evet.
Evet. Evet, ey maşallah, ey maşallah. Bak sen benim dikkatimi çektin. Gel bakalım bir gel. Gel bakalım şöyle bir. Ey maşallah. Senin kostümün ne kadar güzelmiş.